Evet arkadaşlar, selam. Merak ediyor musunuz Gökmen'le Fatih Hoca ikizler nasıl antrenman yapıyorlar? Bu merakınızı gidermek için bugün size nasıl antrenman yaptığımızı göstereceğiz.
Yani gelişmemiz için ikimiz aynı anda çalışmamız lazım. O yüzden size 3 tane hareket seçtik. Nasıl antrenman yaptığımızı ve nasıl form tuttuğumuzu göstereceğiz. Hani diyorlar ya ikizlere birine bir şey olunca diğeri de hissediyor mu diye. Böyle gerçekten şeyler oluyor. Antrenman yaparken de birlikte yapmamız lazım. Ayrı ayrı gelişemiyoruz.
Bir de eşitliği sağlamak lazım.
Şimdi hemen
Şimdi biri fazla yaparsa öbür taraf geri kalıyor. O yüzden aynı anda aynı şeyleri yapıyoruz. Hadi başlayalım. Kapat biraz elini. Tamam. Hop. 8 tane yeter mi?
6, 7, 8.
7.
Şimdi ikinci hareketimiz military press mi?
Tamam, yeter. Yok, rowing yapıyoruz.
Evet.
Çok açma. Biraz. Hadi. Fazla yapma ha. Eşit olsun. <laughs>
Son 8, 9, 10.
10. Şimdi military.
Şimdi
Hadi bakalım.
bir de deadlift yaparız bak.
Ya ikiz olunca mecburen geri kalmamak için böyle çalışıyoruz. Kaç oldu?
8, 9, bir de deadlift, bir de deadlift gider buna, bir de deadlift.
9. Son hareket. Hadi.
Roman deadlift.
Oh. Vay, bayağı uyumlu olduk ya. Normalde bu kadar iyi anlaşamıyoruz ya.
Tamam.
Tamam mı? Oh evet. Neyse, bu sayede birbirimizin önünde ya da arkasında kalmadık. Böyle çalışıyoruz arkadaşlar. <laughs>